Citomen kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere internetten para kazanma ile ilgili bir video çekeceğiz bu videomuzda. Bu videoya çok beğeni gelirse, yorum, abone gelirse arkadaşlar bu tarz içeriklerimiz daha da çoğalacaktır. Yani bedava internet kampanyalarımız zaten gelecek. İnternetten para kazanmayı da severseniz bu tarz içerikleri daha da çok yayınlarız. Şimdi sizlere böyle bir püf noktayı söylemek istiyorum. Sizler bedava internet kampanyasını istiyorsunuz ya, bazen kampanyalar olmuyor. Sizlere tavsiyem şudur: internetten para kazanın. İnternetten para kazanarak bedava internet satın alabilirsiniz. Yani para ödemiş oluyorsunuz fakat sonuçta bedava almış oluyorsunuz arkadaşlar. İsteyenler tekrardan oradan paranızı da değerlendirebilirsiniz. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bu tarz videoların devamı için beğenmeyi unutmayın videomuzu ve abone olduysanız videomuza geçelim. Sizlere göstermek istediğim site bu arkadaşlar. Açıklama kısmına linkini bırakacağım. Oradan geçip üye olabilirsiniz. Açıklama kısmının yerini bilmeyenler için de yorum kısmına bırakacağım. Siteye üye olduktan sonra arkadaşlar sizlere 50 TL bakiye verecekler. Bu bakiyeyi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi ev kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 20 TL'lik civciv makinesi var. Biz bunlara genel adıyla makine diyoruz arkadaşlar. Siz buradan iki kere bu 20 TL'yi satın alıyorsunuz. Hatta şimdi yatırım yapa tıklıyorsunuz ve buradan yes'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sizlerde bakiye olduğu için yetecek. Bende şu an o kadar bakiye yok. Daha yeni çektim bakiyeyi. Para çekme kanadını da göstermiş olacağız bu videomuzda. İki kere böyle satın alıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bir gün sonra arkadaşlar bu buradan aldığınız tüm makinelerin süresi bir gün geçerlidir ama sizlere bakın arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi vermiyorum kesinlikle. Yani yatırım yapmadan ilerleyin arkadaşlar. Sizlere davet edin. Sadece davet kasarak binlerce para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Buradan kazanç kısmına tıklıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan bir gün sonra kazançlarınızı almaya tıklıyorsunuz. Zaten 40 liraya 80 kuruş gibi bir şey veriyor. Yatırım yapmak zaten mantıksız oluyor arkadaşlar. Sizler davet ettikçe arkadaşlar buradan çark var. Hemen görüyorsunuz altta. Buradan özgür kısmı var arkadaşlar. Her davet ettiğinizde sizlere bir çark hakkı veriyor. Ve siz bu çarktan çevirebilirsiniz. Genellikle arkadaşlar 1 lirayla 3 lira çıkıyor. Bazen boş da çıkabiliyor. Haberiniz olsun. Davet etme kısmından gelmek istiyorum arkadaşlar. Sizler davet ettiğinizde çok güzel günlük görev ve normal görevler var arkadaşlar. Bakın buradan öncelikle günlük göreve tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar evlat edinme görevi ve görevi davet et. Öncelikle görevi davet eti göstereceğim sizlere. Günde bir kayıtlı kullanıcı. Yani günde bir kişiyi davet ederseniz 4 lira kazanıyorsunuz. Yani evlat edinme görevi arkadaşlar görüyorsunuz. Bir ödeme yapan üyeler dediğimizde sizler birini davet ettiğinizde aynı size gösterdiğim gibi bu makineyi satın alması lazım. İki kere üst üste 20 TL'likten satın alması gerekiyor sizlere bakiyenin yansıyabilmesi için.
Buradan bir kişi davet ettiğinizde de 2 lira alıyorsunuz ve oradan da 4 TL almıştık, 6 lira alıyorsunuz. Ve çarktan da 1 lira çıktığı varsayarak 7 TL kazanabiliyorsunuz. Üye sayısını çoğalttıkça para kazanmanız da çoğalıyor arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Burada hangi aşamaya gelirseniz bir gün sonra yenileniyor, yani sıfırlanıyor. Ve en hızlı şekilde yapmaya çalışın arkadaşlar. Ve bu sitenin hemen bir patlama riski de var arkadaşlar. Zaten her bir sitenin patlama riski vardır arkadaşlar. Davet kasabileceğiniz kadar kasın arkadaşlar. Sonra paranızı çektikten sonra da bu siteyi para yatırmayın zaten. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videonun başına dediğim gibi videoyu beğenip yorumlar kısmına gelsin yazmanızdır. Abone olursanız bu tarz videolarımız gelmiş olacaktır arkadaşlar. Alttan paylaşma kısmı da var arkadaşlar. Buradan da davet kodunuzu paylaşabilirsiniz. Kopya linke tıklayarak. Ve son olarak arkadaşlar para çekme kanıtını gösterip videoyu sonlandırmak istiyorum. Buradan benim kısmına geliyorsunuz. Her pazar günü arkadaşlar hazine kutusu geliyor. Haberiniz olsun. Telegram grupları da var bunları. Sizlere onu da açıklama kısmına bırakabilirim. Kendi grubumu da açıklama kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Oradan geçip grubuma katılabilirsiniz. Evet arkadaşlar, buradan para çekme kaydına tıklıyorsunuz. Hemen tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 100 lirayı çektim. Yatırımsız bir şekilde. Başarı diyor zaten. Ödemem de gelmişti. Kısacası videomuz bu kadardı arkadaşlar. Davet ettikten sonra buradaki görevlerinizin paranızı da almayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.